Yepyeni bir stoacı hikayeyle karşınızdayım. Bu Ali'nin hikayesi. Belki sen de bir Ali'sin veya Ali gibisin gibiyiz. Hikayeyi sonuna kadar dikkatle dinlemeni tavsiye ediyorum. Kanalıma abone olmayı da unutma lütfen. Şimdi hikaye başlasın. Bazen insan sadece yatmak ister. Gözlerini kapatıp hiçbir şey düşünmeden, hiçbir şey hissetmeden, sadece var olmadan var olmak. Ali de öyle hissediyordu. Her sabah alarm çalıyor, telefon titreşiyor ama o uyanmak istemiyordu. Uyanmak yeni bir gün demekti, yeni bir sorumluluk, yeni bir baskı, yeni bir anlamsız döngü. Ali 29 yaşında bir gençti. İstanbul'un kalabalığında kaybolmuş binlerce insandan sadece biriydi. Üniversiteden mezun olduğunda gözlerinde bir ışık vardı. Hayatını değiştireceğine inanıyordu. Ama şimdi o ışık sönmüştü. Her sabah yatağından kalkmak küçük bir dağın zirvesine tırmanmak gibi geliyordu. Ne motivasyonu vardı ne de inancı. Sanki içinden geçen tüm o hayaller zamanla toza dönüşmüştü. Metrobüste cama yaslanmış, dışarıdaki gri binalara bakarken kendi içindeki karanlıkla baş başaydı. Herkes bir yere gidiyor, herkesin bir işi, bir amacı varmış gibi davranıyordu. Ama Ali hiçbir yere varmadığını hissediyordu. Hayatı ileri gitmeyen bir yürüyen merdiven gibiydi. Adım atıyordu ama hep aynı noktadaydı. Çalıştığı ofiste işler yoğundu. Müşteriler, patronlar, mailler, sunumlar. Herkes bir şeyler bekliyordu. Ama kimse Ali'nin içinde artık hiçbir şey kalmadığını fark etmiyordu. O sadece rolünü oynuyordu. Yüzüne bir maske takıyor, görevini yapıyor ama içten içe çürüyordu. Akşam olunca dışarı çıkma tekliflerini geri çeviriyor, eve dönüyordu. Işıklar kapalı, perdeler çekili. Sessizlik içinde bir kutu yemek, televizyonun arka plan gürültüsü ve sosyal medyada başkalarının renkli hayatları. Herkesin hayatı ne kadar dolu görünüyordu. Sanki herkes bir şeyler başarıyordu, seviyordu, geziyordu. O ise sadece vardı. Bir gece uyuyamadı. Yatağında dönüp dururken gözü kitaplıktaki eski bir kitaba takıldı. Babasından kalma tozlu, sararmış bir kitaptı. Marcus Aurelius, Kendime Düşünceler.
Rastgele bir sayfa açtı ve gözleri şu satırlara takıldı. Sabah yataktan kalkmak zor geliyor. Ama neden kalkıyorsun? Doğanın sana verdiği görevi yerine getirmek için. İnsan faydalı olmak için yaratılmıştır. Yatmak insanın işi değildir. O an sanki zaman durdu. Kalbine bir şey dokundu. Yıllardır ilk kez okuduğu bir cümleyle kendine geldi. Doğanın bana verdiği görev diye düşündü. Belki de hayatta başarı, para ya da unvan peşinde koşarken asıl olanı unutmuştu. Sorumluluklarını yerine getirmek, erdemli yaşamak, her şeye rağmen kalkmak. Sabah alarm <laughs> yine çaldı. Yine uykusu vardı. Ama bu kez kalktı, dişlerini fırçalarken aynadaki yansımasına baktı. Aynı yorgunluk, aynı gözler. Ama içinde minik bir kıvılcım vardı artık. Belki her şey bir anda değişmeyecekti. Belki hala aynı iş, aynı yol, aynı hayat devam edecekti. Ama artık farklı bir bakış açısıyla. Çünkü Ali anlamıştı ki hayat bir hedefe ulaşmaktan çok her gün görevini yerine getirmekle ilgiliydi. Belki içinden istemiyorum diyen bir ses vardı. Ama stoacılar gibi düşünmeye başlamıştı. İstemiyorsam da yapmalıyım. Çünkü bu benim görevim. Çünkü ben insanım. İşte bazen büyük değişim dediğimiz şey küçük bir kalkışla başlar. O ilk adım, yorgunken bile kalkmak, isteksizken bile yapmak. İşte gerçek irade bu değil mi? Stoacılık bize şunu öğretir. Hayatta kontrol edemediğimiz şeyler vardır. Hava, insanlar, olaylar, sonuçlar. Ama kontrol edebileceğimiz tek şey tutumumuzdur. Her sabah kalktığında Ali'nin tek gücü o güne nasıl bakacağıydı. İşin güzel ya da kötü olması onun kontrolünde değildi. Ama görevine karşı gösterdiği erdemli duruş onun elindeydi. Marcus Aurelius'un dediği gibi, hayat düşündüğümüz gibi değil, düşündüğümüz gibi olur. Yani gerçek özgürlük dış dünyayı değiştirmekte değil, iç dünyayı yönlendirmekte gizlidir. Şimdi sana birkaç soru. Sen her sabah neden kalkıyorsun? Sadece işe gitmek için mi, yoksa içten gelen bir amaç için mi? Hayatındaki yorgunluklar seni durduruyor mu?
Yoksa sen onları aşmak için iradeni mi kullanıyorsun? Bir gününü sadece görevlerini yerine getirerek geçirsen, bu senin için yeterli olabilir mi? Mutluluğu sürekli bir motivasyonda mı arıyorsun yoksa doğru olanı yapmada mı? Belki de bugün küçük bir adımla sen de değişmeye başlayabilirsin. Çünkü bazen her şey sadece uyanmakla başlar. Videomu buraya kadar izlediğin için sana minnettarım. Umarım sana bir şeyler katabilmişimdir. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutma ve hayattaki amacını da unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendine iyi bak.